Bunları elde edeceğiz en önce. En önde dolduracağız. Doldurduktan sonra işimiz bitti mi? Bitmedi. Ondan sonra şeytan gelecek devamlı. Şeytan gelecek. Niye bu kadar ibadet yapıyorsun? Bak. Bak Ahmet'e namaz kılmıyor ya. Böyle diyecek sana. Namaz kılmıyor, sen 5 vakit namazı kılıyorsun, bir de cemaate gidiyorsun. Ne bu kadar kendini hırpalıyorsun? Mehmet oruç tutmaz. Kadınlarda falancası açık, sen kapanmışsın bu sıcak havada. Hava çok sıcak olmasıyla birlikte sen kapanmışsın. Falancalar açık geziyor. Onun için fazla bir şey yapmana gerek yok senin. Diye şeytan dört dönüyor insanın etrafında yani. Dört dönecek. Kul ne yapacak? Kul ne yapacak? Bu sohbetler bunun için lazım. Evliya-i kiramın haline bakacak hep. Hep kendinden üstlere bakacak. Resul-i Ekrem nasıl davranmış sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram nasıl davranmış? Nasıl ibadet etmişler? Hasan-ı Basri radıyallahu rahmetullahi aleyh tabiinden idi. Tabi'in ne demek? Peygamberimizi değil de sahabisini görmüş insanlar. Peygamberimize yetişememişler ama peygamberi göreni görmüşler. Sahabiye yetişmişler. Dermiş ki mübarek sahabilere yetişmiş ki ya yahu dermiş, sahabe-i kiram bizleri görseydi, bugün insanlarını görseydi bunlara Müslüman demezdi diyor yani. Ta tabi'in zamanı düşün. Ta o zaman. Bunlara Müslüman demezdi diyor ya. Böyle Müslümanlık mı olur diyor. Böyle Müslümanlık mı olur? Öyle ibadete yapışmış, öyle gayretli insanlardı onlar yani. Onunla birlikte şeytan da onlara geldikleri vakitte Peygamber Zişan öğretisinden gidiyorlardı. Neydi Resul-i Ekrem'in öğretisi? Neydi? Allah'ım seni hakkıyla ancak sen översin. Biz sana hakkıyla kulluk edemeyiz. Hakkıyla ibadet yapamayız. Şimdi bizler normal dünya hayatında yaşarken bizim köyde bir tek biz namaz kılıyoruz. Bizden başkası namaz kılmıyor deyip de kendini bir şey zannetmeye başlarsın. Ben Allah'ın sevgili kuluyum. Bu namaz kılmayan yerde bir tek ben namaz kılıyorum. Namaz kılmayanlara bakaraktan namazını yükseklere taşıyamazsın ki. Günden güne aşağıda düşer yani. Aşağıda düşer. 5 vakitten 3 vakite düşürse adam yine kayıp da değil. Neden? Köydeki kimse namaz kılmıyor çünkü. <laughs> O yine 3 vakit kılıyor yani. Ama üstlerine bakarsa, ha, baksana Allah'ın güzel kulu 5 vakit namaz kılıyor. Gece kalkıyor, teheccüdünü de kılıyor. İmam-ı Azam Efendimiz gibi bir zat Kabe-i Muazzama'da hatimle teheccüd kılıyor. Hatimle teheccüd kılıyor. Ondan da öte, ondan da güzel, ondan da harika olan namaz bittikten sonra Allah'a ellerini açıyor. Diyor ki ya Rabbi sana hakkıyla kulluk yapamadık.
Şimdi böyle bir bu sohbetler bunun için lazım dedik ya, bu güzel insanların ahvalini dinleyince kul nasıl diyebilir ki ben beş vakit namaz kıldım da Allah'ın güzel kuluyum. <laughs> Benim kıldığım beş vakit namazla Hazreti İmam-ı Azam'ın namazı arasında dağlar kadar fark var ya. Ben hiçim, yaptıklarım hiç. Allah lütfetti, ikram etti de yaptık, Allah'a şükür. Bugün burada toplandıysak hep Allah'ın ikramı. Celle Celaluhu. Aşağıda kafelerde toplanıp müzik dinleyen bir sürü insan da var. Onlara bu ikram gelmedi, bize geldi. Onlardan da büyük görmeye gerek yok kendimizi. Bunlar hep ikram-ı ilahi yani. İkram-ı ilahi. İşte Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem mübarek topukları, kademi saadetlerindeki topukları şişene kadar ne yapıyordu? İbadet yapıyordu. Ve Efendimiz gelmiş ve geçmiş günahları affolunmuş bir peygamber iken, bir insan iken mübarek topukları şişene kadar gece namaz kılıyor. O namaz nasıl bir namaz? O kalp nasıl bir kalp? Allah'a nasıl bağlı? Yani Efendimiz düşünün, bir hadis-i şerifte bir ayakkabı hediye ediyorlar Resul-i Ekrem'e de. Namazda ayakkabıya bakıp biraz onunla kalbine takıldı diye çıkartıyor, alın bunu sahibine verin, beni namazdan meşgul etti diyor. Düşünün, hiçbir namazında hiçbir anlık gafillik kabul etmiyor. Onun muhabbeti yani. Bizim aşkımızın ne kadar geride olduğunu anlayın yani. Bir namaz kılarken Allah'ın huzuruna çıktığı zaman o namazda bir anlık gafilliği kabul etmiyor o kalp. Olamaz. Ve böyle olmasıyla birlikte mübarek topukları şişene kadar namaz kılmasıyla birlikte mübarek karnına taş bağlayacak kadar Allah yolunda aç kalmasıyla birlikte savaşta mübarek dişi de kırıldı Efendimizin. Sabır günleri geldi, hanımını kaybetti, amcasını kaybetti, bütün oğullarını çocuk yaşta kaybetti Efendimiz. Bu kadar çetin imtihanlardan geçmesiyle birlikte bu güzel ibadetleri yaptığı zaman, Rabbine elini açtığı zaman Resul-i Ekrem ne diye söylüyordu Rabbine? Bismillah. Ma zekernâke hakka zikrike ve ma şekernâke hakka şükrike. Sana hakkıyla zikir yapamadık ya Rabbi. Böyle söylüyordu. Sana hakkıyla şükredemedik ya Rabbi. Hakkıyla zikrini yapamadık, hakkıyla şükrünü edemedik.